Enes Bey geçmiş olsun. Sağlık durumuyla ilgili bir şey öğrenelim şeyiniz var. Nasıl oldu kaza?
Tamam, bu kadar.
Kaza sırasında ağaca zarar verdiğini iddia eden kişiye sinirlendi. 1998 fidan dikeceğini açıkladı.
Gel öyle serbest. Gel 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 gel.
Sosyal medya fenomeni Enes Batur ölümle burun buruna geldi. İstanbul Etiler'de lüks aracıyla ağaca çarpıp takla attı.
Enes Bey geçmiş olsun. Nasıl oldu kaza? Neler yaşadınız o anda? Kız arkadaşınız da yanınızdaydı.
O anlar güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Kazayı yara almadan atlatan ve tedbir amaçlı hastaneye kaldırılan Batur, sevenlerine sosyal medyadan seslendi. Sağlık durumum gayet iyi dedi.
Buraya gel Sercan.
Genç fenomen, memlekete olumlu hiçbir faydası olmayan Enes Batur, memlekete faydalı bir ağaca çarparak kaza yapmış. Ağaç için endişeliyiz yorumunu yapan bir kişiye cevap verdi. Kendi doğum tarihi kadar fidan dikeceğini açıklayan Batur şunları söyledi. Belki de ölümle sonuçlanacak bir kazadan sonra bile böyle iğrenç yorum yapabilecek aciz arkadaşlarımız için 1998 fidan dikiyorum. Belki insanlıktan nasibini alır.
Enes Bey geçmiş olsun. Sağlık.